AK Parti Siirt Milletvekili Sayın Mervan Gül Beyefendi'nin konuşmaları, Siirt Valisi Sayın Doktor Kemal Kızılkaya Beyefendi'nin konuşmaları, Birinci Noter Ahmet Ali Özer kura çekimi ile ilgili genel bilgilendirme konuşmaları, Siirt İl Merkez İlçesi Karakol Mahallesi birinci Etap Kentsel Dönüşüm Konut Kura Çekimi ve Anahtar Teslimi kapanış.
Sayın Komutanım, Sayın Başkanlarım, Sayın kıymetli müdürlerim, daire arkadaşlarım ve Karakol Mahallesi sakinleri, hepiniz bu e, kura çekilişi e, törenimize hoş geldiniz. Bilindiği üzere ülkemizin büyük bir kısmı birinci derece deprem bölgesi kuşağında yer almaktadır. Siirt ilimizde birinci derece deprem kuşağı üzerindedir. Geçen sene e, yarın gibi ülkemizde büyük bir deprem yaşanmış ve binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmiş, evleri, iş yerleri yıkılmıştır. Ülkemizde ve Siirt'imizde bunların yaşanmaması adına kentsel dönüşüm çalışmaları Siirt ilimizde de başlamıştır. Siirt Kentsel Dönüşüm birinci etabında yüz on altı konut, yetmiş iki adet iş yeri ve beş adet depo bulunmaktadır. İş yerlerinin tamamı yerinde, yani Karakol Mahallesi'nde dönüşecektir. Konutların ise elli altı adedi yerinde, elli adedi de şu anda burada bulunduğumuz Veysel Karani Mahallesi'ndeki konutlarla dönüşmüş olacaktır. Bugün burada kentsel dönüşüm birinci etap hak sahipleri için TOKİ tarafından yaptırılan elli adet konut içerisinden burayı tercih eden hak sahipleri için kura çekimi yapılacaktır. Hepimize hayırlı olsun.
Sayın Valim, burada şunu belirtmek isterim ki sevgili Karakol Mahallesi sakinleri, burada devletimizin hiçbir kârı veya bakanlığın hiçbir kârı yoktur. Buradaki bütün kâr vatandaşımızın sağlam yeni konutlara yerleşmiş olması ve depremden korunmuş olmasıdır. Bunun haricinde bakanlığımızın bu konuyla alakalı herhangi bir başka bir öngörüsü yoktur. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii kentsel dönüşüm olmazsa olmazlarımızdandır. Ben bin dokuz yüz seksen altıda, e, hatta bin dokuz yüz doksan altıda Bayındırlık'ta Bayındırlık müdürüyken özellikle bizim bir yerel televizyon vardı. Orada ben kent, e, özellikle bu depremsellikle ilgili bilgilendirme e, yapıyordum. Bizim Siirt, ayrıca benim jeoloji mühendisi olma hasebiyle bizim Siirt birinci derece deprem bölgesinde yer alıyor. Ayrıca e, Siirt olarak Arap bloku üzerinde yer alıyor. Arap bloku da Bitlis masifini kuzeydoğuya doğru itelemektedir. Yani burada benim en fazla mesela üstünde durduğum, Allah korusun, Allah e, özellikle altı Şubat'taki depremleri bize, ülkemize bir daha da yaşatmasın, hiçbir ülkeye de yaşatmasın. Biz bir kere e, depremle yaşamayı artık bilmemiz lazım. Kazanacak, ben kazanacağına da inanıyorum. E, bunun zaten devamını getirecek. Tabii biz bir bütün olarak bu kenti ele alacağız. Ve ele aldığımız zaman Allah'ın izniyle çok güzel şeyler olacak. Şimdiden anahtar teslimi alacak e, evlerin töreni zaten yapılıyor. Onun için biz buradayız. E, şimdiden ev sahiplerine de hayırlı olsun diyorum. Allah-u Teala e, böyle e, bundan sonra bu kentsel dönüşümde yer alacak olan kardeşlerimize de yeni evlerin, yeni evlere sahip olması için hayırlı.
Yaralı kurtulan kardeşlerime acil şifalar diliyorum. Az önce programımızdan herhangi bir sapma göstermeden yağmurda hep beraber burada birlikteyiz. Özellikle bu törenin burada olmasını istedik ki vatandaşlarımız bazı şeyleri somut, müşahhas olarak görmek istiyor. Yani yapılan, atılan adımları kentsel dönüşüm konusunda az sonra kurası çekilecek evlerin hak sahiplerine tesliminde de bu evleri dolaşacağız birlikte. Bugün yirmi beş tane Karakol Mahallesi'nde birinci etapta kentsel dönüşüme başladığımız yirmi beş tane hak sahibine evlerini teslim edeceğiz. Diğer hemşehrilerimizden de Mahallede tekrar kalmak isteyen hemşerilerimiz oldu. Onlara da Çevre Şehircilik Bakanlığımız, hükümetimiz kira bedellerini karşılamak suretiyle onları o alandan hızlıca tahliye etmiş olacağız önümüzdeki birkaç gün içerisinde ve inşallah haftaya da yıkım işlerine hızlı bir şekilde başlayacağız. Yine basınımızın, kamuoyunun gözleri önünde durmaksızın devam eden bu alanda hızlı bir yıkım çalışması yapacağız. Ve bu yıkımı gerçekleştirdikten sonra da yine hızlı bir şekilde yapımı devam edecek ve biz bu alanı hem Siirt'imiz için çok kıymetli olan, tarihi misyonu olan, e, misafirlerimizin de e, şehrimize gelip görmek isteyen misafirlerimizin de Ulu Camimizin ve etrafını derli toplu görebileceği, hem görsel anlamda hem de kentsel anlamda çok sağlam bir yapılaşmanın olduğu bir alan olarak inşa edeceğiz hep birlikte inşallah. Bu vesileyle kentsel dönüşümün başlangıcından bugüne kadar çok kıymetli hizmetleri olan değerli milletvekilimiz Sayın Mervan Gül başta olmak üzere Çevre Şehircilik Bakanlığı Teşkilatımıza, emeği geçen tüm kamu görevlisi arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Ve bugün yap-, yapımı, e, kura törenini yapacağımız e, evlerin de hak sahiplerine hayırlar getirmesini diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim bir kutudan hak sahibimiz bir çekilecek, eşleşeceği daire seçilecek.
Ha, tamam, peki. Herkes Tamam, biz bir başlangıcı yapalım.
Bence siz başlangıç yapın, daha sonra çağıralım.
Peki. Evet.
Bu bağımsız bölüm birinci bodrum kat
Evet.
beş Taksim bir.
beş Taksim bir.
Bunun hak sahibini çekiyoruz şimdi.
Evet. Nurettin Özal.
Nurettin Özal.
Evet.
Birinci bodrum kat beş Taksim bir.
Mahmut Güneş. Mahmut Güneş. Mahmut. Mahmut sen hayırlı biliyor musun?
Zemin kat dört numara.
Ali Bozan.
Ali Bozan. Üçüncü kat beş Taksim on beş. Gayet güzel.
Herhangi
Gibi onlar
He.
Bunlar ki burası mutfak.
Yeter. Çok Evet, evet.
Gizli kapaklı hepsi.
Yani şu anda her şey hazır. Yeter ki gelsin.
Tüm katlarımızda Sayın Valim bodrum katları balkonlar mevcut.
Evet.
Bodrum kat şeyde.